Büyüyemedik o kadar. Onlar yüzyıllardır, yani Batı medeniyetleri yüzyıllardır bu ürünlerini hem
Pazarlamak da bir kültür sonuçta diyorsunuz.
pazar, bir de birçok pazarda egemen oldular uzun yüzyıllar boyunca.
Evet.
Yani gerek sömürge ederek gerek oralara ulaşarak ve o mallarını oradan ucuza mal bulup oralara pahalı mal satabildiler. Biz bunu tabii kendi kabuğumuz içinde çok gerçekleştiremediğimiz için şu andan itibaren bu başlıyor. Yani globalleşiyoruz. Bu globalleşme çok uzun zamandır var ama bizim için aslında 20-30 yıldır var. Dolayısıyla gelecekte çok daha büyük işler yapacağız. Bunu bütün ekonomistler de söylüyor. Türkiye'nin genç nüfusu, istekli nüfusu, iş yapmayı bilen nüfusu, iletişimi bilen nüfusu gerçekten çok etkili olacak önümüzdeki. Tabii bu 50 yıllık bir süreç, belki 100 yıllık bir süreç ama çok daha etkin rol alacağız bütün dünya ekonomisi üzerinde diyorum.
Evet,
Ben kesinlikle Sayın Terzioğlu'na katılıyorum. Ben de son derece olumlu görüyorum. 2015'ten itibaren çok ciddi hızla ilerleyeceğimize inanıyorum. 2015 dememin sebebi de genel olarak global ekonomilerin yüksek bir büyüme trendine geçeceğini, fakat özellikle Türkiye'nin belli başlı ülkelerle beraber Türkiye'nin de ismini çok fazla duyacakları bir döneme geçeceğimize inanıyorum. Ben son derece umutluyum bu konuda.
Sayın Belen, programımızın sonuna geldik. Tabii böyle güzel konuklar olunca programın süresi de çok çabuk, hızlı geçti.
Hızlı geçiyor.
Ben ilk önce programımıza gerek e-mail yoluyla gerek Twitter yoluyla katılan izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Birkaçını söyledik ama tümüne cevap vereceğiz. Hiç merak etmesinler.
Hı hı.
Bizi takip edin diyoruz. Teşekkür ediyoruz hepsine attıkları mailler için ve tweetler için.
Kesinlikle.
Türk İş Dünyası dev özelleştirme pastasından pay alabilecek mi? Yunanistan'ı, hayallerimizi, kendi arabamızı teknoloji yapabilecek miyiz? Ne farklılık yaratabileceğiz?
İkinci, üçüncü kuşakları.
Evet, yani bu kadar zengin miyiz? Çok mu tüketiyoruzu? Yani esasında çok önemli gündem maddelerini tek tek ele aldık. Ama bir programımızın daha sonuna geldik. Ben hemen Sayın Zafer Terzioğlu'na teşekkür edeyim.
Ben teşekkür ederim.
En sondan başlıyorum. Programımıza katıldığı için. Kendisi GYİAD Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda zaten haberlerde, medyada da gördük. Son zamanlarda yeni bir yönetici genel müdür atanması oldu. Kendisi çok başarılı otomotiv sektöründe.
Teşekkür ederim.
Ve tabii ki Sayın Burcu Akdarı, kendisi GYİAD Başkanı, Türkiye Genç Yönetici ve İş Adamları Derneği'nin başkanı. Çok aktif. Yani söyleyebileceğim tek şey gurur duyuyoruz. Çok başarıyla ülkemizi temsil ediyorlar yurt dışında. Çok güzel işler yapıyorlar.
Kesinlikle.
İnşallah bunların daha devamını göreceğiz. Zaten giyad.org.tr'den takip ediyoruz GYİAD'ın haberlerini. Ve çok değerli yorumcumuz Sayın Ertuğrul Belen, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. İyi günler efendim.